And drift away.
Arkadaşlar merhaba, ben Jin. İsmim Türkay, zaten tanıyorsunuz birçoğunuz. Bugün sizlere Minotaur artı Fanny nasıl oynanır? Daha doğrusu koridorda yapılması gerekenler, karşıya göre build çıkmalar, nasıl hasar takasına girmeler, onları göstereceğiz. BRT Sinex Enes arkadaşımla beraber duo girdim. İki kişi oyun nasıl taşınır adlı ikinci videom. Bakalım, umarım güzel şeyler yaparız. Bu arada build'im bunlar. Ama ben oyunda karşıya göre çıkacağım. Bunun fotoğrafını alırsanız belki işinize yarayabilir. Tank amblemiyle giriyorum. Büyü olarak da sıçra büyüsünü aldım. Yani bu oyundaki ismi Fiskeci. Umarım güzel şeyler yaparız. <coughs> Şimdi Fanny ile beraber top lane'e, yani üst koridora gideceğiz. Üst koridora gitmemizin nedeni Fanny maviye ihtiyaç duyan bir şampiyon. Mavi buff'ına. Umarım Yunza problem çıkarmaz. Evet. Teşekkürler Yunza. Şimdi arkadaşlar karşıya bakıyoruz. Full AD var. AP yok. Yani benim büyü direnci eşyalarına ihtiyacım yok. Hemen savunmaya giriyorum. İlk item direkt kılıç zırhını alıyorum. Kılıç zırhının pasifini biliyorsunuzdur. Karşıdakinin size vurduğu hasarın belli miktarını kendilerine yansıtıyor. Şimdi arkadaşlar ormandaki son vuruşu Fanny'e salıyorum. Fazla gold alsın diye. Blue'yu da ona salıyorum. Kesinlikle takımınızda Fanny varsa arkadaşınız olsun olmasın. Blue'yu her zaman ona salın. Farmları da önceden o alsın hatta. Direkt 4 level olsun diye. Çünkü hasar veren kişi o olacak. Bir de enerjinizi 4 level olmadan doldurmayın. %90'da 95'te bırakın. Böyle azalırken bir iki tane hasar vurun. Onu zamanla oynadıkça kavrayabilirsiniz. İnşallah hasar yemem. Evet, yemedim. Büyümek istemiyorum çünkü. Büyüyünce mesela şöyle bir durum var arkadaşlar. Minotaur'un bug'ıdır. Şimdi şunlardan bir hasar yiyeyim. Tekrar anlatmaya devam edeceğim. Evet. Hasar yedim çünkü öfkem düşmesin. Belli bir zaman hasar yiyip ya da hasar olmadıktan sonra düşüyor dediğim gibi. Her neyse arkadaşlar. Eğer diyelim ki levelim 3. Neredeyse 4 level olacağım. Ve büyüdüm. Direkt 4 level oldum ve ultiyi açtım. Öfkem doluyken ve büyükken ultim o zaman zıplatmıyor. Önceden büyümemiş olmam lazım 4 level olmadan önce. Minotaur'da böyle bir bug var.
Maalesef oyunlarda rastlamışsınızdır. Ya bu önemli bir şey yani 4 level olunca direkt ultiyi vurmak için. Bakın fark ettiyseniz minyonlarla hiç uğraşmıyorum. Enerjimi dengede tutuyorum. Fanny de bu sırada diğer koridorlara yardım ediyor. Bakın gitti midden ilk kanalda arkadaşlar. Yanınızdaki Fanny'nin de güzel oynaması lazım. Yani bir pratik yapmış olması lazım. Attığı halatlara yani hakim olması lazım. Birazdan bana gelecek. Buradan sanırsam 2 kill alabileceğiz. Şimdi destek isteyeceğim arkadaşlar. Fanny 3 kill aldı diğer koridorlardan. Halatları ve hızı sayesinde. Kendisi zaten başarılı bir oyuncu. Bakın arkadaşlar yavaştan büyüyorum. Şimdi kule altı gireceğiz. Ben Fanny'yi bekliyorum. Fanny Blue'yu alıyor. Büyümem hiç olmadı arkadaşlar ya. Hiç iyi olmadı. Fanny ile Minotaur'un arkadaşlar özellikle çok güzel bir kombosu var. Rakibi yani anında silebiliyorlar. Yani kesinlikle size öneriyorum. Tabii yanınızdaki Fanny'nin iyi oynaması lazım. Fanny Minotaur'a göre birazcık daha zor bir karakter. Flash bug'ı. İşte bu flash bug'ı maalesef problem. Aniden basınca geriye atlıyor. Bu oyunun bir problemi hala düzeltilmedi. Ama problem değil. Yani bu bizim maçı kazanmamıza engel olmayacak. Bakalım neler olacak. Burada bizim takım Loretta'yı kesti. Fanny'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt lane'leri pushluyor. Bizim kuleleri riske atmamak için. Çünkü rakip eğer görürse minyonlar bizim kulemize yaslanmış, direkt kulemizi almak için bastıracak. Biz başka bir yerde savaş yapıyor olursak kuleye vermiş olacağız. Arkadaşlar bu arada Minotaur'da mesela minyona vurunca çok az şey doluyor, enerji doluyor ama rakibe vurunca bakın şimdi enerjim nasıl olacak. Gördünüz mü? Minyona vurunca %1 ile 2 arası dolarken rakibe vurunca %10 ile 15 arası. Vurduğunuz rakibe göre öfke dolması oluyor. Konu hakkında da bilginiz olsun. Mesela 5 kişinin arasında flash attım. Hepsine şu yeteneği vurdum. Anında öfkem dolabiliyor. Tabi bu birazcık riskli. O yüzden %90'da bırakmak en mantıklısı. Şimdi ondan bir hasar yiyeceğim. Bana vurursa güzel olacak. <coughs> Arkadaşlar ikinci item olarak ayakkabı. Hız ayakkabısını tercih edeceğim. Zaten yeterince zırh kasacağım. Problem olmayacak yani benim için. Ayakkabının vereceği zırh. Mesela ejder build giymiş olsanız arkadaşlar el alışkanlığınızdan dolayı veya da dalgınıza gelip şuradan şöyle aniden item almış olabilirsiniz. Yani büyü direncine gerek yok yani. Yanlışlıkla büyü direnci aldınız mı saldırı gücü şampiyonuna karşı yanlış olur. Şimdi rakip gelirse kule altı denemesi yapabiliriz. Aşağıda savaş yapıyorlar. Bütün takımımız öldü. Bakın şimdi arkadaşlar. Büyüdüm. Ultimi patlattım. Arkadaşımla beraber kestim. Mesela Minotaur büyükken karşı rakibin kule altının altında bile çok güzel şeyler yapabiliyor. Rakipleri aniden durdurabiliyor. Çok güzel bir hasarı var. Ben Fanny'e bırakacağım burayı. Çünkü benim kaçma mekanizmam ona göre düşük. O rahatlıkla oradan kule hasarını verdikten sonra kaçabilir. Demek istediğim şuydu arkadaşlar. İzliyoruz Fanny'yi. Bakın arkadaş alamayacağını anladı. Direkt safe bir yere kaçtı. Kesti. <laughs> Eğer arkadaşlar sizin karşınızda da Fanny varsa, eğer stun'ınız yoksa ve onu kesebilecek saldırı gücünüz yoksa onun takasa girmekten kaçının. Takım arkadaşlarınızdan yardım isteyin. CCC yani stun'ı olan şampiyonla şey yapın. Bakın şimdi burada güzel şeyler başaracağız. Toplanmaları lazım. Ultimi atmadım ama Fanny geldiği için direkt ultimi atıyorum arkadaşlar. Şimdi direkt şey kesecek. Haritayı da kontrol edin arkadaşlar. Direkt ultinizi atmayın. Minotaur'la. Takım arkadaşlarınızın yanınızda olduğundan emin olun. Şimdi hız botunu aldık. Bu arada arkadaşlar şu ilk skillim etrafa döndüren skill yani. Şimdi söyleyeceğim ismini. Çaresizliğin çekici. Şu. Rakibin hızını kesiyor. İkinci skillimin can verdiğini biliyorsunuz. Bana bir miktar mesela bana 100 can veriyorsa yanımdaki arkadaşıma 50 can veriyor. Ama yediğiniz hasara göre değişebiliyor. Mesela ben kuleden arkadaşlar ardı ardına hasar aldım. Mesela kuleden 2000 hasar aldım ya da 3000. Canım yarıya düştü. Bunu basınca öfke modundayken canım birden fullenir. Bu arada da bunu da haberiniz olsun. Rakipten hasar yiyorum. Bu flash'ta kaçmam lazım yoksa öleceğim.
Güzel. Enerjimi doldurmam lazım şu anda. Enerjimi dolduruyorum. Bakın şimdi. Fanny ile beraber güzel şeyler yapacağız. Fanny geliyor arkadaşlar. İzleyin arkadaşlar. Ben giriyorum. Arkadaşım bu şekilde topluyor. Yani olay bu. Onu da keseceğiz. Bu kadar basit yani. Minotaur'la Fanny gerçekten ikili dereceli girince çok güçlü karakter ikisi de. Çok güzel şeyler başarabiliyor. İkinci item olarak Kanoslamış Kral aldım. Üçüncü item olarak neyi tercih edebiliriz? Mesela bakalım. Karşıda crit vuran kaç tane şampiyon var? Crit vuran 2 adet şampiyon var. Hemen arkadaşlar savunmaya giriyoruz. Şu item fazla bir can veyahut da fazla bir zırh vermiyor ama karşıdaki şampiyonların crit vurma oranlarını %20 düşürüyor ve size can yenileme veriyor. Size bu şekilde sürekli base'e gitme derdinden biraz da olsa kurtuluyorsunuz. Yani mantıklı build çıkmak her zaman daha iyi. Daha çok işinize yarar. Ezber build'lerden kaçının arkadaşlar. İtemlerin pasiflerini okuyun. <coughs> Şimdi Fanny'yi bekliyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Ulti attım. Fanny topladı hepsini. Yine topladı. Bak Alucard'ın yaptığı hata. Senin stun'ın yok ve hala Fanny'yi kovalıyorsun. Yani bu hatadır. Şimdi biz de gidip arkadan Alucard'ı keseceğiz. Bu Alucard'ın yaptığı hatalara düşmeyin arkadaşlar. Bedavadan 1 kill 2 asist verdi. Yani yaptığı yanlış bir şey arkadaşlar. Şimdi ultiye hasar vererek enerjimi dolduracağım. Takımım da bana destek gelirse güzel olur. Kule altı arkadaşlar mesela canınız az. Kule altı girmekten pek kaçınmayın. Çünkü anlık ultiyi atıp tekrar hızlıca geriye çıkabiliyorsunuz.
Rakip takım hala üzerimize geliyor. <coughs> Ben şimdi arkadaşımla girdiğimden dolayı diğer oyunculara pek güvenmiyorum arkadaşlar. Fanny girmediği sürece girmekten kaçılıyorum. Çünkü güvenemiyorum yani. Adama girdikten sonra o takası alamayabiliriz. Sonuçta benim girdiğim arkadaşım iyi oynayan bir arkadaşım. <coughs> Şimdi arkadaşlar, burada Fanny ile güzel bir şey yapacağız. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok rahat. İkisini de kestik. Gerçekten bayağı güçlü bir şampiyon. <coughs> Tek girmektense arkadaşınızla girmek yani daha mantıklı. Yani serilik atlamak istiyorsanız. Mesela 5 girerseniz yanınızdaki oyuncuların gerçekten iyi olmasını lazım. Neden derseniz arkadaşlar, genelde eşleşme maçlarında karşınıza da %75 ila 80 arası şey geliyor. Beşli arkadaşlar geliyor. Onlar da iyi oynarlarsa, yani arkadaşlar şimdi anlatacağım, şu takası bitirelim. Onlar da iyi oynarlarsa lig düşebilirsiniz. O yüzden 5 girdiğiniz arkadaşlara da dikkat edin. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Şampiyonun gücünü. Önemli olan doğru oynamak yani. <coughs> Dediğim gibi arkadaşlar, bu build'imi iyi takip edin. Siz de karşıya göre çıkın. Mantıklı hareketler yapın. Alamayacağınız takaslara girmemeye özen gösterin. <coughs> Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni memnun edersiniz. Yorum olarak da ileride ne oynayacağım hakkında bana tavsiyeler verebilirsiniz. Çünkü size öğretici videolar çekiyorum. Bundan sonra da Clint Rafael veyahut da Layla Tigreal çekebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.